Sizlerin coşkusu gerçekten bize ayrı bir mutluluk veriyor. Allah'a hamdolsun çok zorlu süreçleri hep beraber yönettik. Bizim arkamızda, bizim yanımızda, bizim sağımızda, solumuzda nerede ihtiyacımız varsa İstanbul'un 39 ilçesinde, İstanbul'un her tarafında Ak Gençlik var ve Ak Gençlik'le yol yürüyeceğiz. Daha Gençlik Kolları Başkanı iken benim bu millet için hayallerim var diyen, o hayaller uğrunda gülümseyerek zindanlara giden, o hayaller uğrunda her türlü zorluğu karşısında dimdik cesaretle duran ve ömrünü milletine adayan Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşlarıyız bizler. Biz sizlerle beraber Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere çizdiği istikamet yolunda 2023, 2053, 2071 hedeflerini inşallah sizlerle beraber gerçekleştireceğiz. AK Parti kurulduğundan bugüne kadar hayalleri süsleyecek işler yaptık. Onların rüyalarında göremeyecek işleri, hayalleri gerçeğe dönüştürdük. Biraz sonra bakanımız konuşacak. Uzaya çıkıyoruz, uzaya. Biz uzaya giderken bu ana muhalefet partisi, onun genel başkanı, o sözde Cumhurbaşkanı cümlesini ağzına alan edepsiz Kılıçdaroğlu muhalefetini de kendini de dibe götürüyor. Onlar edepsizliğiyle kalacak. Onlar rezilliğiyle kalacak. Onlar parti içindeki üstünü örtmeye çalıştıkları ahlaksızlıklarıyla kalacak. Biz uzaya da gideceğiz. Biz köprüler de yapacağız. Biz şehir hastanelerini de inşa edeceğiz. Biz hayallerimizi hep gerçeğe dönüştürmeye yine devam edeceğiz. Bunu sizlerle beraber yapacağız.